Oynadığı son iki maçı kaybeden Darüşşafaka Doğuş 19. haftada konuk ettiği Muratbey Uşak Sportif'i 80-67 geçerek ligdeki 13. galibiyetini aldı. Karşılaşmanın başında yeni transferi Jordan Farmar'ın etkili oyunuyla skor üreten Yeşil Siyahlılar, rakibinin ilk 5 dakikada skor üretememesiyle aradaki sayı farkını maçın hemen başında açmayı başardı ve ilk periyodu 21-7 önde tamamladı. Yaptığı sert savunmayla Muratbey Uşak Sportif'e kolay basket şansı tanımayan Darüşşafaka Doğuş, Jordan Farmar'ın üst üste basketleriyle farkı 20 sayıya kadar çıkardı. İlk yarıda oldukça yüzdeli hücum eden ev sahibi takım soyunma odasına 46-27 önde girdi. Üçüncü çeyrekte Jelinek'in sayılarıyla farkı 15 sayıya indiren konuk takım, periyodun son bölümünde Darüşşafaka Doğuş'un skor üretememesiyle farkı bu seviyede tutmayı başardı ve son 10 dakikaya 65-50 ev sahibi ekibin üstünlüğüyle girildi. Final periyoduna sert savunma yaparak başlayan Muratbey Uşak Sportif bu sayede aradaki sayı farkını 6'ya kadar indirmeyi başardı. Bu dakikadan sonra rakibinin kendisine daha fazla yaklaşmasına ve maça ortak olmasına izin vermeyen Darüşşafaka Doğuş, Gaspar Vidmar ve Göksen'in Köksal'ın üst üste gelen sayılarıyla bitime 3 dakika kala farkı yeniden çift hanelere çıkardı. Karşılaşmanın son bölümünde Muratbey Uşak Sportif'in maç için bir kez daha hamle yapmasına izin vermeyen Oktay Mahmuti'nin öğrencileri salondan 80-67 galip ayrılmasını başardı.